Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Size minik Aris'in öyküsünü anlatmak istiyorum. Bahçemize ilk geldikleri günler böyle dikkatimi çekmişti. Minicik yavruların kuru mama yediğini görünce çok şaşırmıştım. Ne kadar açlar, bakın Aris'in kardeşleri başını hiç kaldırmadan kuru mama yiyorlar. Aris de onların yanına bir türlü giremedi, böyle sağdan soldan dolaşıyor. Bakar mısınız Aris'e? Çok minikler. İnanın yarım kilo yok ağırlıkları. Kamerada büyük çıkmışlar ama daha küçükler. Aris'in kardeşlerine bakın. Böyle ben onları gördüğüm zaman benden kaçıyorlar. Sürekli yemek ve su koyuyorduk. Bizim burada bir kedi kulübemiz var. Oraya girip yatıyorlardı annesiyle beraber. Altı kardeştiler toplamda Aris'le beraber. Aris'e bakın, beni gördüğünde nasıl kaçıyor ama Aris beni bahçede çok takip ediyordu. Demek ki o zamandan böyle enerjisi tutmuş. Gece gündüz böyle biz onlara hep yemek verdik ve Aris'in gözü iltihaplanmıştı. Sağ olsun arkadaşım geldi. Aris'i yakaladı. Gözüne pansuman yaptık güzelce. Daha sonra da Aris'i tekrar kardeşlerinin yanına bıraktık. Ee, arkadaşım böyle onu sakinleştirmek için avuç içine de masaj yaptı. Annesi daha sonra bütün kardeşlerini götürdü. Aris'i götürmedi. Ben yaklaşık bir, bir hafta on gün kadar bekledim Aris'i de götürür diye. Aris'i götürmeyince, annesi terk edince Aris'i eve aldım. Bakar mısınız, öyle tatlı ki Aris'le oyunlar oynadık. Gece herkes uyuduğunda biz böyle onunla oyun oynuyorduk. Bu oyuncak da Duman'ın. Duman görürse onu patiler. Duman Aris'i çok zor kabullendi. Duman'ın Aris'i kabullenmesi bir buçuk iki ay sürdü. Aris'i Duman da çok sevdi. Aris Duman'a da çok iyi geldi. Birlikte çok güzel oyunlar oynamaya başladılar. Karamel de yine evimizin minik yeni misafirlerinden. Karamele henüz e, bir buçuk ay bile olmadı. Bakın burada Karamelle Duman yemek yiyordu. Şimdi Aris'le Duman'ın nasıl oynadığına bakın. Akşama kadar böyleler. Bakar mısınız, artık Aris Duman'la baş edebiliyor. Ama Aris anne sütünü çok az aldığı için yapı olarak çok küçük. Şu anda yedi aylık civarında diye tahmin ediyorum. Herhalde Ağustos'ta doğmuş. Çok küçük bünyesi. Bir türlü gelişemedi yavrumun kirpikleri, bıyıkları o kadar zayıf ki anlatamam size. Karamel'in bile bıyıkları daha kalın. Bakın Duman'la nasıl oynuyorlar.
Çok sevimliler. İyi ki almışım. Aris'i, Duman'ı, Karamel'i aldığıma hiç pişman değilim. Bahçede de sayısız kediye yemek, su ve barınak sağlamaya çalışıyoruz. Özellikle bu soğuk kış günlerinde onlara daha çok destek olmaya çalışıyoruz. Çünkü kedilerin ömrü çok kısa. Geçen seneki kedilerin hiçbirisi şu anda yaşamıyor diyebilirim. Trafik kazasına da çok maruz kalıyorlar. Bu sene birçok kediye, bizim bahçede yemek yiyen kedilere yolda araba çarptı, hayatını kaybettiler. Onları toprağa vermek de bize düşüyor. Çok üzülüyorum. Karamele bakın. Aris'le Duman'ı izliyor. Şimdi Aris Karamel'le oynuyor. Aris gerçekten çok oyuncu. Bunlar bizim evin neşesi. Ee, Aris'le Duman daha çok bana düşkünler. Beni çok dinlerler. Her yerde beni takip ederler. Gün boyunca peşimdeler. Karamel de daha çok babaya. Karamel hiç benim yanıma gelmez. Sadece yemek zamanı gelir. Yemek yiyecekleri zaman üçüne birlikte sesleniyorum. İnanın üçü nerede uyuyorsa, nereye saklanmışsa hemen koşarak geliyorlar. Ee, kedilerim için süper teşekkür alan tüm değerli takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin, tırnağınıza taş değmesin, kesenize bereket yağsın. Allah sadakalarınızı kabul etsin. İki cihanda da sizlere cenneti yaşatsın. Evinde hayvan besleyen ve çok isteyip de hayvan besleyemeyen fakat yüreğinde hayvan sevgisi olan tüm hayvanseverlerden Allah razı olsun. Allah hayvan besleyenleri darda koymaz. Çünkü bu güzel hayvanlar sahiplerine sürekli dua ederler ve sahiplerinin onlar için yaptığı her şey en güzel sadakadır. Sadaka da kabir ateşini söndürür derler.